Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir niyetleri ve dilekleri tutalım. Pazartesiden pazara kadar mesajlar nelerdir? Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu yapan hepiniz iyi ki varsınız diyelim. Bakın kendisi atıveren kartı sizler de gördünüz. Sanki bir tane daha düşmüştü. Allah Allah. Ay yok, <laughs> ortalığı yıktım dermişim. <clears throat> Sade bu düşmüş. Evet, güzel. Yani öyle. Evet, ikinci de şu an düştü. Demek ki kartlar dile geliyor, konuşmak istiyor diyelim. Hayırlı olan niyetlerinizin ve dileklerinizin kabul olmasıyla şöyle bir başlayalım. Bakın ikinci kartı gördünüz değil mi sevgili koçlar, hanımlar, beyler? İnşallah muradınıza doğru ilerliyorsunuz. Zafer kutlaması yapacaksınız koçlar. Hadi hayırlısı diyelim. Hakkınızda <clears throat> hayırlısı diyelim. Bakalım bu kartlarımız neler söyleyecek. Benim kız çemde olduğu için kartların yarısı yerlerde <laughs> geziyor. Yerlerde demeyeyim de dağınık yerlerde. O şekilde görülmekte. Evet, şöyle bir karıştıralım. Yani muradınıza, niyetinize, istek ve arzularınıza kavuşacağınız görülüyor. Koçlar, hanımlar, beyler. Bir taraftan kartları süzüyorum, bir taraftan <laughs> kartlarımı toparlıyorum. Hemen <clears throat> şöyle bir bakalım. Bu da eski dostlar bir araya gelme gibi durumlarınız mevzu bahis olacak olarak görülüyor. Bakalım aklınızdaki kişi ile durumlar nelerdir diye. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi size neler söylemek ister, durumlar nelerdir dediğimde bir takım konularda suçluluk duygusu hissediyor olarak görülmekte. Maddi ya da manevi size verdiği zararların farkında olan aklen ve kalben düşündüğünüz kişi görülüyor. Evli ya da bekarsınız fark etmeksizin kolektif bir açılımdır. Uyanlar sizlerin olsun. Milyonlarca Koç burcu bu burca mensup yani. <laughs> Gönül ister hepsi izlesin ama Ben seni düşünüyorum diyor bakın. Evet, sana yaptıklarımdan ötürü bir takım suçluluk duygusu hissettiğim konular var. Lakin diyor halen seni düşünüyorum. O da seni düşünüyor ve seviyor olarak görülmekte. Ama aranızdan birinizin düşmanlığını kazandığının da farkında. Aklen her kimi düşünüyor isen sanki o kişi diyor ki ben senin diyor düşmanlığını kazandım. Bir takım üçüncü kişiler yüzünden tartışmalara da dikkat etmeniz konusunda kartımız bizleri uyarmakta. Pazartesi günü içerisinde sanki böyle iş, güç, yapmak istedikleriniz ya da böyle planlarınızın aslında tıkır tıkır işleyeceği bir döneme doğru adım atıyorsunuz. Neden mi? Yılmadan, bıkmadan çalıştığınızı görmekteyim koçlar. Hem de öyle böyle değil. Aklınıza koyduğunuz o şeyi yapacak gibisiniz. Ya olmalı ya olmalı ya olacak ya olacak dediğiniz konuyla alakalı büyük bir böyle olumlama alacaksınız. Çünkü bunun için elinizden geleni değil fazlasını yapıyorsunuz. Çok emek veriyorsunuz, çok çalışıyorsunuz. Adeta böyle tuttuğunuzu koparacaksınız, öyle diyeyim size. Özellikle maddi konularda, kariyer anlamında istediğiniz konuma, hak ettiğin konuma gelecek, tuttuğunu koparacak olarak gördüm bazılarınızı. Bir takım olasılıklara karşı önleminizi önceden alacaksınız. Evet, böyle bir dönem. Anam karnımdan da sesler geliyor. Aç da değilim ama <laughs> yeni yedim belki de ondandır. Neyse. Bir takım yani sorunlar, problemler canınızı sıkmış olabilir ama kara bulutlar artık üzerinizden dağılacak. Yani her türlü olasılığa ben hazırlıklıyım diyor gibisiniz. Her konuda gerçekten kartal gibi yükseklerde uçacaksınız. Üzerinizdeki kara bulutları, yani karanlığın ertesi aydınlıktır lafı sanki üzerinizde biçilmiş kaftan gibi duracak olarak görülmekte. Aydınlık günlere doğru ilerliyorsunuz koçlar. Çok fazla sıkıntılar çekmişsiniz, çok fazla acılar çekmişsiniz, üzüntüler çekmişsiniz, akla hayale gelmeyen bir takım olasılıklar, haddinden fazla uğraştığınız problemli konular. Yani neler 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 diyeyim ama tabii ki bende de hata vardı diyorsunuz. Özellikle aranızdan biriniz bayağı bir takım konularda kendiniz ile alakalı pişmanlıklarınız var olarak görülmekte. Evet, salı günü içerisinde Böyle büyük bir şaşkınlık içerisinde olacağınız bir durum ya da bir duyum alabilirsiniz. Hem kendi başarınızla onur olacaksınız, hem de sevdiğiniz ya da sevdikleriniz, artık her kimse, onların bir başarısı sizleri onore edecek olarak görülmekte. Sanki böyle bir girdabın içerisinden çıkacaksınız. Hayatınızda bir dönem kasırga olmuş olabilir ama durulacak. Özellikle de 8'li bir vade içerisinde, 8 gün içinde ya da 8 saat, 8 hafta içinde hayırlı haberler de sizlere doğru gelecek mi? Gelecek. Dileğinize doğru, muradınıza doğru hızlı bir şekilde ilerlediğiniz görülmekte. Daha bir bilinçli olacaksınız. Yani bir takım konular ile alakalı olan oldu, biten bitti, bu kasırga herkesi mahvetti dediğinizi duyar gibiyim. Daha bir bilinçli olacaksınız ve muradınıza ereceksiniz. Çarşamba günü yalnızlık enerjisinde kendinizi hissedebilirsiniz. Bu enerjiden kurtulacaksınız. Kaybettiğiniz ne varsa geri kazanıyor olarak gördüm sizleri. Cadı kazanına karşı dikkatli olun. Siz ya da sevdiğiniz bir kişiyi uyarabilirsiniz. Burada sizler de birileriyle oturup da kesinlikle dedikodu yapmayın diyor. Daha sonrasında bir de bu dedikodular tüm dünyayı ya da nasıl diyeyim duyulmaması gereken, konuşulmaması gereken ya da hakikaten herkesin a diyeceği, hani böyle ballandıra ballandıra bir takım dedikodular olabilir. Bu dedikodulardan mümkün mertebe uzak durun. Eğer sizler yapıyor iseniz de bu dedikoduyu sonuçlarına katlanmanız gerekiyor diyen bir durum olabilir. Ben seni uyarıyorum diyor. İlla sen dedikodu yapıyorsun ya da dedikoducusun demiyor kartımız ama ortaya konan bir kazan var. Söndükçe harlanan bir ateş olabilir. Özellikle Perşembe günü içerisinde iş hayatınızda olabilir, dostluğunuzda, sosyal çevrenizde. Kısacası entrikalara karşı ve dedikodulara karşı son derece uyanık olun diyor. Bunu sizler yapıyorsanız da mümkün mertebe çenenize hakim olun. Yani dil mi selamet, baş mı selamet diye boşa dememişler. Ağzınızdan çıkan hunharca kelimeler o diliniz yüzünden başınız büyük bir derde gelebilir. Nasıl? Şöyle, herkes benim de dilim var, ben ağzımı bir açarsam hakikaten boş yere açmam diyen birisi de olabilir. Ya aman nereden kulağına gidecek, her şeyi ben konuşayım, edeyim, olanı olmayanı gibi gibi. Ama lakin daha sonra herkes büyük bir kargaşa ve karmaşa olabilir diyor. Ben seni uyarıyorum diyor kartım.
Etrafınızda böyle bir arkadaşınız var ise de özellikle çalışma ortamınızda sessizliğinizi koruyacaksınız. Dedikodulardan uzak duracaksınız. Cuma günü içerisinde farklı bir şehre mi gideceksiniz ya da farklı bir şehre mi gitmeyi planlıyorsunuz? Eğer hafta başında bir şehre gidecek iseniz cuma günü dönüş kararı da alabilirsiniz. Bilemiyorum. Böyle farklı bir alana doğru yerleşim bir planlarınız var. Hayatınızda bir kaos ortamı olabilir ama buna fırsat vermeyeceksiniz. Bakın zafer kutlaması yapıyor olarak zaten en başta da çıktınız. Büyük bir zafer sizleri bekliyor olacak. Yaratıcılığınızı kullanacaksınız. Pazar günü içerisinde olgunluk mertebine eriştim diyorsunuz. Eski dosttan düşman olmaz derler ya. Eski dostlarla bir araya gelme gibi durumlar olabilir. Yıkılmaz çınar ağacı gibi dostluğunuz olan bir kişiyle karşılaşacak gibisiniz. Bu da haftanın bir sürprizi olabilir. Siz ya da bir yakınınız yıkılmaz çınar, yani eski dostlar bir araya geliyor da olabilir bakın. Böyle bir duyum da alabilirsiniz artık her neyse. O kart kendisi atıveren kart. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Benim sana sevgim büyük diyor. Bakın aklen ve kalben karınız, kocanız ya da kara sevdanız. Bu kişi her kimse sen benim mutluluğumsun diyor. Sen benim her şeyimsin diyor. Çok pahalı bir şey değil ama ucuz ama manevi değeri yüksek olan bir hediye ya da hoşunuza gidecek bir hediye size alacak olarak görülmekte. Mutluluğunuz baki olacak. Yani güzel bir teklif de sizleri bekliyor bu kişiden. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.